Arkadaşlar herkese tekrardan selamlar. New Star Manager'dan sonra CSD 21'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz hem New Star Manager'ın serisini hem de CSD 21'in serisine devam ediyorum. CSD 21'de de biliyorsunuz bayağı bir transfer yaptım. Bir önceki bölümlerde. Şöyle bir bakalım kadromuza tekrardan. Kimleri aldık, kimleri gönderdik. Bayağı bir adam gönderdim bu arada biliyorsunuz. Podolski'si vesaire. Bir Jahovic'i göndermedik. Hocamız kızdı, bizde kalsın vesaire vesaire dedi. Şimdi aldığımız adamlardan birisi ilk baştaki videoda Dos Santos'u almıştım. Sonra şurada güzel yedeklerimiz var. Massengo ve nerede o? Tsitaşvili. Tsitaşvili. Okunuşunu daha çözemedim. Onu aldım. Defansa sağlam birilerini almadım daha. Bir de sizin yazdığınız transferlerden de şöyle bir durum var. Bakıyorum yani atıyorum şimdiki yorumlarda da yazmışsınız ya, abi şunu al, abi bunu al, işte atıyorum Pod'un. Pod'un 92 kadar çıkıyor vesaire diyorsunuz ya, hepsi çıkmıyor. Ben yazdığımda mesela şimdi örnek olarak göstereyim size. Mesela veya Emre Mor. Şimdi en son Van Zeyer'i almıştık. Almıştık diyorum, araştırmıştık. Bu adam da kardeşimiz dedi ki dene bakayım bir alabilecek misin diye. Abi adam 68 milyon euro. Zaten bunu alma gibi bir lüksüm yok. Daha teklifle götüremiyorum yani. Kulübün bütçesi yok. Dediğim gibi yazdığınız transferlerden olanlar olduğunda ilk önce videoya başlamadan önce araştırıyorum. Telefondan girip bakıyorum arkadaşlar. Eğer ki çıkarsa hem fotoğrafınızı paylaşıyorum. Yorumun fotoğrafını alıyorum. Videoya koyuyorum. Hem de transferi yapmaya çalışıyorum. Bilginiz olsun. O yüzden yazdığınız tüm transferlere baktım. Mesela Elnur da yazmış. Azerbaycan'ın kardeşimiz de yapmış. Onun yazdıklarına da baktım ama ne yazık ki arkadaşlar şu an bende çıkmıyor. Belki ilerleyen dönemlerde bu genç oyuncular çıkmadığı için belki ilerleyen dönemlerde çıkacaktır diye düşünüyorum. O yüzden şu an seriye bağlayacağım hafiften. Galatasaray maç yapıyoruz. Biraz sıkıntılı bir maç olacak benim için ama dengeli dengeli başlayalım. Bu arada sen niye bizim bu adamlarımızı almadın da gittin saçma sapan adamları hala oynatmak. Yekta'yı buraya koymuş. Yekta orada oynamaz. Onu geçeceksin. Bu Akyol kimdi ya? Akyol'u hatırlamıyorum. Bir şey diyeyim mi size? Benim hala güzel forvetim yok. 64'lük ve 67'lik forvetlerle iş yapmaya çalışacağım. Kime karşı? Galatasaray'a karşı. Bundan sonraki oyunda da bir tane hemen bu maçtan sonra bir transfersine bakayım bulabilecek miyiz? Güzel bir tane forvet. Okay Yokuşlu sarı kart. Şimdi Galatasaray maçı olduğu için atlamayacağım. Yoksa normalde diğer maçlar gibi seri gideceğim. Gençler her maçı izlemeyeceğim ama şu Galatasaray maçına en azından bir bakalım. Nasıl oynuyoruz? Maç şu an ortada. Ya bir de hem bir tane defansa hem de uca bir tane adam koymak istiyorum. Sağlam bu yardımcı. Penaltıdan gol yedik. Falcao mu? Falcao golünü attı. Maçta da hepsi sarı kart gördü.
Oh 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 hocam ne çok kart verdim be. UEFA B lisansı almamız iyi oldu bir yandan. En azından oyuncularla masaya oturabiliyoruz karşılıklı olarak. O abi 4 kişi sarı kart görüyor. Biriniz kırmızı kart görün de. Şöyle yapalım. Saldırıya geçelim. Onlar biraz savunmaya geçsin. Yani Veysel Sarı'yla Salih'le defans yapmaya çalışıyoruz. Nereye kadar defans yapabileceğiz bilmiyorum yani. Ligin ikinci yarısı bir tane iki tane genç oyuncu alabilirim. Yok maç dönmez ya. Cagney mi bu? Kim bu? Seri. 2-0 bitti zaten. Bu şekilde Galatasaray'a yenilmiş olduk. Sıkıntı yok. Transfer listesine baktım. Transfer listesinde de böyle aman aman bir oyuncu... Ne oluyor ben nereye geldim? Aman aman bir oyuncu yoktu arkadaşlar. Sizin dediğim gibi yazdıklarınıza da baktım ama ne yazık ki onlar çıkmıyor şu an bende. Oo, Feyenoord'dan 24'lük. Bir dakika. Oyuncu yaşına bakacağım. Kontrat durumu serbest demeyeceğim. 20 yaşında TB. 19 yaşında gizli orta saha. Gerçi şu an Escobar Fernandez. Benim şeyim var mı? Kadroda 14.000 19 yaşında 70'lik kötü değil aslında ya bu. Bir saniye dursana bir. Versene şundan. Yok ya neyse. Ben de kiralık mı alsam ya ne yapsam bunu? 1,5 milyon euro orta saha. Büyük ihtimal ben de masaya oturmayacak bu ama. Vallahi bu sefer artık bu saatten sonra masaya oturmayanlarla hiç işim yok. Kendileri bilirler. 3 versem gelir mi? Reddedildi. Peki. 3.3. 3.8 istiyorsun. 18 yaşında Escobar Fernandez. Sen de masaya oturmayacaksın bize büyük ihtimalle. Biliyor. O oturdu çok güzel. Çünkü forvetim biraz sıkıntılı. Yani forvette tam anlamıyla güzel adamlarım yok. İmza ücreti mi? Peki. Bir tane sağlam stoper bulursam 20 yaşında, 20 yaşında. Şu an büyük ihtimalle doldurdum. Dozel diye birisini yazmış mıydınız bana yorumlarda ya? Niyeyse bu isim bana şu an yabancı gelmedi. 17 yaşında mı? Bu ne oğlum? 17 yaşında orta saha 66. Tamam şu an yabancı sınırım var. Oo bir dakika. O zaman kadromda benim kiraya göndereceğim genç oyuncum var mı? Ruiz var. Droll. Ya sen kimsin? 53'lük. Serbest bırak bunu ya. Bunu alan da olmaz. Bir dakika dur bakayım bir. Transfer sitesinde zaten alan yok şu an.
Onu bari göndereyim. Bedavaya 50'lik adamı barındırmışız. Tesislerde eksiğimiz var mı? Bir arada da lig ilerlerken onlara da bakalım. Stadyum kapasitesini arttırabilirim. Full. Tesisler 6 milyon ama. Akademi niye böyle düşük? Abi akademi yükselsenize kurban olduklarım. 1.4 yapacağım abi akademiyi. Akademiyi yapmak önemli. Akademiden iyi topçular çıkması lazım bizim için. Akademiyi geliştirmek benim için gayet önemli. Şu Chico'yu Miko'yu gönderemiyoruz ya. Ve bir şey diyeceğim. Ben o kadar adam aldım ya. Şu an bu adamı hala Yahuç'u hala serbest bırakamıyor muyum? Kiralık göndereyim. Hala izin vermiyorlar mı yani? Bu kadar adam aldık. Tam Martin'e teklif yaptık da Martin bizim büyüklüğümüze bakmış da affedersin kıçı başı ayrı oynamış. Yeni isim heyecanlandıramaz. Evet. Transfer hedefi. Ya Mundar'ı ne yapayım ya? Mundar adam. Jahovic. Kiralamaya görüşelim. Bilbao 30 bin mi? Al abi al. Al al. Hocam verdin saldın değil mi? Kiralama hareketini engellemedin. Ya yapma abi, niye? Neye ne ihtiyacım var? Benim ihtiyacım yok. Benim ihtiyacım yok. İstemiyorum ben Yahuç'u ya. Meşgule attım adamı. Denizlispor bir git. Hoca salmıyor hoca. Vallahi göndereceğim hocayı. Şu an hocam sana var ya çok kızdım. Gerçekten. Seni şu an her an gönderebilirim ve paslı birisini alacağım ya. Tamer Tunel bu iş olmayacak gibi geliyor bana. Aylık maaş da 1000 veriyor. Oo, ah, transfer sezonumuz da kapandı. Artık oyuna geri dönüyoruz. Yapacak bir şey yok. Bu arada forvetlerden birisi kirada benim gençler. Hatırlarsınız. Traore miydi? Öyle birisini almışım. Genç bir oyuncu. Yetişsin diye. Onlardan da devam edeceğim. Ya bu oyunda devre aralarında, ligin ilk yarısında devre aralarında kulübümüzde de para varsa çok güzel genç oyuncular çıkıyor. Serbest. Onları alıp var ya canavar gibi kadro oluşturabiliriz bu arada arkadaşlar. Ama ben sizlerin de katılımı olsun istediğim için sizlere de soruyorum. Dediğim gibi ya Deli Hasan'ı ne yapayım ben? Hocam yapma gözünü seveyim ya. Bak ne taraftar güveniyor ne kurul güveniyor şu an bana. Bir şeyler yapman lazım. Taktiği değiştirelim diyorum. Ben bir şeyler biliyorum. Sen karışma diyorsun. Abi sen de mi uğraşacağım ben? Bak. Bizim bu adamları Hacı abi oynatmıyor bu adam ya. İnadına oynatmıyor. Buraları CDM mi? Büyük ihtimal CDM. Akyol. Akyol da ben aldım. Abi ben de gerçi o da genç. Yekta'yı oynatmak istemiyorum ya. Hala forvet arkası birisini bulamadık. Yani bu arada Escobar'ı direkt oynattı hoca. Demek ki potansiyele sahip. Atlayacağım maçı arkadaşlar. Oha! 4-3 yendik lan. Fernandez'in 2 golü var. Yahuç'un bir golü var. Takayashvili'nin de 1 golü var. Gayet güzel oldu bu ha. Vallahi beklemiyordum. 4-3. Konyaspor bu sene Başakşehir'le Trabzon'a yaptı ya o senaryoyu. Gerçekte vay arkadaş dedim ya, helal olsun. Okan Hoca ya. Canavardır.
Tamam, tesisleri yapıyor zaten hocam. 7 milyonumuz var da parayı harcamaya gerek yok. Daha ligin devre arası var. Bayağı bir ilerlemek istiyorum. Yani Antalyaspor'la 2030'ları falan görelim istiyorum arkadaşlar. Escobar. Escobar da iyiymiş. Yalnız ben böyle dokunmasam hoca bir yal diyemeyecek. Hala Hakan Özmert'le yoluna devam etmeye çalışıyor. Ruiz, Chico, Paco, Jaco, Jahovic. Tamam, böyle devam edelim abi. Jahovic'ten sanırım biz bu sene yararlanacağız gibi düşünüyorum arkadaşlar. Evet, buyur hocam. Yok, daha henüz istediğimiz tam olmadı. Oturtmaya çalışacağız. Kimle oynuyoruz? Erzurum. Yapma be! Erzurum'u da yenilmezsin ya. Rodriguez'i de bu an ben aldım değil mi? O sene evet. İlk oyun başladığında ben almıştım onu. Ne oluyor hocam? Ben buraya tıklamıyorum. Sen bizi niye buraya atıyorsun? Devam abi. Bazura ne oldu acaba ya? Merak ettim şu an. Bazura nasıl yazılıyordu? Bu şekildeydi galiba. Catania'ya gitmiş. 63. 2020'de çok güzeldi. 2020'de pek de yapamadılar bu adamı. Demek ki hakikaten gerçi haberlerde falan duymuyoruz. Gerçek hayatta yani Bozura bir patlama yapamadı ya. Genç güzel bir oyuncu aslında. Zenci de değil. Siyahi bir oyuncu değil yani. Beşiktaş'la oynuyorum. Antalya Beşiktaş. Hocam dengeli yüksek yüksek pres değil. Dengeli yap. Çok gerçi yüksek pres yap ya, doğru diyorsun. Oha. Beşiktaş'ın kadroya bakar mısın? Mihovic, Dos Santos, Escobar, Taklashvili. Abi şu çocuğu oynat ya. Bu çocuk gelişecek abi. Sen bu çocuğu niye oynatmıyorsun? Yardımcıyı niye oynatmıyorsun? Al bunları. İşte ben buna kızıyorum. Mesela yardımcıyı falan şimdi maçı atlattığım zaman da o şeye almıyor onları. Al 2-0 2-1 yenildim. Ne mi başarının kildi? Ne yenildik abi, ne kildi ya. Geçtiğim zaman da mesela ben şu an o yardımcı falan oyunu alırdım. Ya 3'ü devam ettirmezdim 90 kadar ama hoca bunu yapmıyor. Ne oldu lan? Birine para ödemedik değil mi? Bir şeyler oldu çünkü orada onaylıyor musun falan geldi. Transfer hedefi B Kazmaz. Hocam gitti Allah aşkına. Bunlar kim kim? Onlar kim? Gerek var mı hocam onları almaya? Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Aylık maaşımız 1000 lira olması çok tatlı bu arada. Mali durum güzel. Devam. Banka makimiz 50. Gayet güzel abi. Bunlar önemli. İyi bir oyuncu paratırsak senenin sonuna doğru ve imza durumu olduğu zaman maaş bütçeniz bayağı azalıyor. Azaldığı için de saldırıyor abi. Oynatma onu. Ben oynatacağım. Senin inadına oynatacağım bu adamları. Escobar'ı da oynatmak istiyorum şu an. <laughs> Yalan değil yani. Escobar oynasın. Ruiz de iyi adam. Şu an kadrom çok da kötü değil. Çok berbat bir kadroda yok. Hatayspor bile 2 tane attı. Bravo. İlla müdahale edeceğiz ya. Yok, ben izleyeceğim abi maçı. Birkaç tane maç izleyeceğim en azından. Yoksa hoca bu hocayla olacak gibi değil. Hoca hiçbir şey yapmıyorsun. Top sakalını nasıl çıktı? Tövbe estağfurullah ya.
Kaçıncıyım bu arada? Bayağı bir düştüm mü? Antalya 15. 8 puanımız var. Erzurum'a yenildiler. Hatay'a yenildiler. Hadi Beşiktaş'ı anlarım. Hadi Galatasaray'ı da anladım. Okey. Abi Hatayspor'da yenilme ya. Adamlar yeni çıktı ya bu sene. Hatay'da yenilmeyin yani. Hayret bir şey ya. Başlayacağım dengesine de. Yüksek presle oynamayın. Dengeli oynayın siz. Bak bu adam şu an aldı. Hakan oynadı. Hakan. Şu çocuğu oynatmıyor. Ben sinir oluyorum ya. Evet abi. Zor maçı diyelim. Basına Antalyaspor, Alanyaspor. Yüksek pres yapınca da böyle çok sarı kart görüyoruz. Allah'tan golümüzü attık. Kim attı? Escobar Fernandez. Oğlum iyi bir transfer yaptığımızı düşünüyorum şu an. Yüksek pres yapmayalım. Dengeli yapmışız aslında. Niye bu kadar çok sarı kart gördüm? İki tane. Alanya'da sıkıntılı takımlar arkadaşlar. Çok severim. Bol pozisyon zenginliği. Bunları yeneriz diye düşünüyorum ya. Bir aksilik olmazsa. Kırmızı mırmızı görmezsek. Oradan da vurmazsın. Oradan da vurmazsın bu hocam. Kale sende. Güzel. Şu an maç çok ortada. Biz daha fazla pas yapmışız. Ama maç ortada yani. Haydi gel benimle ol, uçalım yıldızlardan, bakalım dünyadaki resmimize. Windows'cum ne diyorsun? Bir gider misin ya? Bir gider misin ya? Tamam. Gol yedim senin yüzünden ya. Hakan Özmert bir çık git ya. Çık git ya. Top oynamıyorsunuz ya. 45 artı 2'de yemişiz bize golü. Kadevere. Kadevere'ye baksan artist bozması. Attın onu. At onu ya. Of. Bomboş kale ya. Bastırın da 3 puan gelsin artık. Kendi evimizdeyiz. Kurban olayım size. Dos Santos bu arada çok güzel oynuyor. Kırmızı kart. Ya biliyorum ya. Bir maç nasıl böyle seyrine döner? Nasıl böyle döner? Şuraya bakar mısın? Hocam hiç anlamıyorsun ama kusura bakma.
Şu an top taşıyacak adam yok ortada. Ya ne yapıyorsun hocam? Elleme ya. <laughs> Elleme kurban olayım, sen elleme. Berabere bitti. Ya o kırmızı kart. Veysel Sarı ne ya? Veysel Sarı ne? Veysel Sarı askıya alındı. Gardıroba astılar adamı. Askıya alındı. Jovic zaten yorgun. Bu adamı niye inadına oynatmaya çalışıyorsun ki orada? Adam yorulmuş. Kadro dışı kalacak şu an bende. Evet abi. Seri win istiyorum. Ulan bir başlayaydık maça. Daha dakika bir. Seri win gelsin. Neyse. Neyse neyse neyse. Toplayacağız ya. İlk 4 mü istiyorlardı benden? Chico sen bir git abicim. Sen bir işine bakar mısın? Kazanamamaya devam ediyorum. 5 maçlık. Oha hakikaten lan. Bu video harbiden niye böyle namağlup değil de no mağlup. Abi bildiğin Gaziantep, Rize bu ikisini almam lazım. Sonra Fenerbahçe, Denizli var. Şuraya bak ya. Gelen geçen tokat yaptı bizi. Evet, let's go. Tam ellemiyorum lan senin. Al hoca senin dediğin olsun. Hiçbir şeyini ellemeyeceğim. Atlıyorum direkt. Ben bu hocayı gönderirim arkadaşlar. Bu hocayla olacak gibi değil. Ben bu hocayı şu an tazminat neyse eline veriyorum. Kapının önüne koyuyorum. Hiç umurumda da olmaz. Ben bu adamla uğraşamam. Nerede? Gel buraya. Direkt oynuyormuş da. Yürü git. Senle mi uğraşacağım ben? Personel kirala bakayım bir. Ortalama derece tercih paslı istiyorum abi, tamam mı? Kontrat durumuna gerek yok. Paslar gelsin. 4-3-3 Brocchi. 3-4-3 var Jansen. 3-4-3, 3-4-3, 3-5-2, 4-3-3, 3-4-1-2. 3-4-1-2 mi? Oğlum bu güzele benziyor ya. Ya 3-4-1-2'den de biraz korkuyorum defans. Gelsene bir. Bakalım. Bir macera atılalım ya. Gençler ne olacak? Atlayalım ya, ne olacak arkadaşlar? Juventus 7 sene boyunca 3-4-3 defans oynamıştır. 3-5-2 oynamıştır. Biz de oynayalım ya. 34 bin istiyor adam. Biz 30 bin veriyoruz. Böyle bir şey var mı ya?
Yani Tamerton'a kusura bakmayacaksın. Şu an bu adamın tek handikapı forvet arkası oynayan arkadaşımızın kart cezası olması. Dos Santos. Ama bana kendime uygun birisini aldım. Pas oynatıyor bu da. Zaten personeller de zaten şey yapacak bu. Ligin devre arasında düzeltecek. Kendine göre personeller getirtecek. Bizim için daha iyi. Hiç sıkıntı yok. Tertemiz. Bigger hadi oğlum. İlk maçından win gelir inşallah. Başarının yine kilidi açılmış. <laughs> 10 milyon 10. Haydi bakalım. Rizespor karşısına bakalım ne yapacağız. Ne yapacağız? Bakalım nasıl çıkmış. 1, 2, 3, 3, 4, 1, 2. Şu an biraz korktum ama. Şu an biraz korktum ama. Önüne bakanlarla işimize bakacağız abiciğim. Şu an biraz korkuyorum. Antalya. Abi oyundan niye atıyorsun ki beni? Ne oldu yine? Bunu yapıyor bir de bana. Niye attı bu şimdi bizi oyundan arkadaşlar? Evet arkadaşlar, az önce oyundan attığı için hafiften bir oraları kestim. İlk maçını yapmıştı amcamız. Rizespor gördüğünüz gibi 2-0 yenildik. Aslında 3-1 yenilmişti ama şu an 2-0 gösteriyor. Oyundan atıp çıktığında skorlar değişebiliyor biliyorsunuzdur. Sürekli oynayanlar varsa bunun farkındadır. Başka maç yapmadım yani. Biz mağlubiyeti de galibiyeti de gösteriyoruz tabii ki de. Hiç sıkıntı yok. Ama şu an hoca, şu an Dos Santos geldi. Belki onun etkisi olabilir. Şu an hoca pek şey değil. Ya hocam tamam bak bana gelmeyin artık. Gidin asistanla konuşun. Benle konuşmayın. Ben istemiyorum benimle konuşmanızı ya. Gelen geçen tokatlıyor, sinirliyim zaten ya. Bu nedir oğlum? Ligin sonuna demir attık ya. 9 puanımız var. Yeter ama ha. Ne lan bu? Protestolar bir de beni. Aa ben bunu stresini hatırlıyorum ya. Yapmışlar zaten. Sıkıntı yok. Demek ki güzel şeyler olacak. Tamam hocam sen de Denizlispor'u yemezsen bak. Hakikaten. Abi bu niye gelip duruyor? Ben buraya basıyorum. Ha şeye mi basıyorum? Sepete. Evet gençler şu an durumumuz kötü olabilir. Toparlarız.
Toparlarız, hiç sıkıntı yok. Şimdi kimleri oynatmıyorsun bakayım. Evet, sen bu adamları oynatmazsan sen böyle sürünmeye devam edersin kardeşim, tamam mı? Sen bizim aldığımız canavarları oynatmazsan sürünmeye devam edersin. Sangareler ve el bayraklar boşa çıktı. Tabii ki niye? 3'ten başladığımız için. Yani 3 kişilik defansımız var. Bu çok büyük bir risk. 3 abi yapmayın, ne olursunuz yapmayın ya. Bu ne oğlum? Ver abicim, mağlubiyet ver. Ver abi. Ayıptır ya. Antalya'ya bak sen. Şuna bak. Atak oynatıyorsun. Yüksek pres oynatıyorsun. Tam benlik. Yani risk aldık. Büyük risk aldık ama bu abi kaç maçtı? 10 maç mı oldu? 3, 5, 7, 10 kaç maç oldu ya? Hepsi kıpkırmızı, şuraya bak. CS'den beni soğutmayın. 20 böyle değildi ya. Trabzon'la oynuyoruz bir de şimdi. Milli takımda mıyız? Milli aralar mı var? Evet. Aynen öyle. Milli maçlar olduğu için. Şu an Trabzon'la oynayacağız. Trabzon'da bir tokatlasın da. Zayıf disiplin, iyileşme talebi kardeşim. Ne bütçe? Bütçe. Hayvan gibi bütçemiz var. Artist. Öküz gibi bütçem var. Köpeğe bak. Verdiğim bütçe bu kadar oluyor. Ne bu iki tane... Allah belanızı vermesin. Gol atamıyoruz ya. Hacı beni kovarlar. Böyle giderse beni kovarlar. Böyle bir şey olamaz. Bir an önce. Şuraya bak, şuraya, şuraya, şuraya bak. Sayacağım. Şuraya bir tane beraberlik var. Bunu ne zaman aldık ya? Biz kimle beraberlik aldık? O da galip mağlubiyet olsaydı da. Dostluk maçı ayarlamışız. Güzel. <laughs> Antrenör Bülent Korkmaz da kovuldu. Dın dın. Dın dın. Dın dın. Bize de zaman geliyor. Daha 5-6 hafta var transfer sezonuna. Ama bu videoda yapmayacağım transferlerimi falan. Düzeltme de bu videoda yapmayacağım. Bu video en kötü videom olsun benim. Yani en galibiyet alamadığım, bir tane bile galibiyet çıkartamadığım, saçma sapan. Hemen hızlı geç dediniz ya bana hep. Hep hızlı geç, hızlı geç maçlar hızlı geçiyorum işte. Ah. Hızlı geçince al. Sanki müdahale edince yeni yok lan. Göztepe. Oğlum şut çekin daha.
Bu ne? Yekta ile iş yapıyoruz. Ya niye Yekta var? Niye Yekta oynuyor? O adam yine sakat ya da ceza. Dos Santos niye açıkta oynuyor? Hocam senin Allah belanı vermesin. Bu adam orta... Ya kuracağın takıma da sana da lanet olsun ya. Ya hakikaten lanet olsun ya. Bakmıyoruz bakmıyoruz işte bundan yeniliyoruz biz. Adamı nerede oynatıyor ya? Bu adam forvet arkası ya. Yaralıyım yaralı. Bu gönlüm. Bofik kalksana, ne yatıyorsun 2 saat? Adam aptal. Ya bu bildiğin kendi kalesine gol atmak, adama gol Bu ne oğlum ya? Oğlum böyle bir şey var mı? Kaleci 2 tane top çıkarıp kurtardı. Bizim Malolu affedersiniz. Gitti kendi kalesine gol attı ya. Baba baba. Hoca seni Allah belanı vermesin. Kim lan o oynamayan? Gösterin lan bana onu. Bir maç. Bir maça nasıl müdahale edilir? Oğlum uzaklaştırın. <laughs> Abi adamlara bak. Barcelona'da maç mı yapıyor? 11 şutları var. Bir tane şutum var. Hocayı keşke göndermesin. Bu daha betermiş. Ajan mı aldık oğlum? Şuraya bak. Gençler niye oynamıyor bu takım hiç? Böyle bir şey yok ya. Hakikaten böyle bir şey yok. Yönetim diyor ki formunun ağzına atlayayım, böyle bir form olmaz olsun. Nasıl form tuttun hocam? Allah seni kahretmesin. Allah seni top yapmasın diyor şu an. Yani bildiğin topu tutuyorlar beni. Abi böyle bir şey olabilir mi ya? Hakikaten bak arkadaşlar ciddi söylüyorum, böyle bir şey görmedim ben ya. Bu ne lan? 41 kere maşallah yapıp yorumlara atın arkadaşlar. 41 kere maşallah görmek istiyorum. Bak şimdi. Hocam. Niye böyle çıkıyorsun ki maçlara sen?
Vallahi ona atarım suçu. Menajerler oyuncuları seçer. Ben değil. Şükür. 3-1. Nice. Abi bir galibiyeti şu an seviniyorum. Ne yapayım? Sevineceğim yani şu an. Bir tane daha galibiyet alayım da videoyu öyle sonlandırayım. Gençler Birliği'ni de yeneyim de. Gençler Birliği'ni de tokatlayayım da arkadaşlar. Ne? Mevcut takım dinamikleri iyi değil mi? Hoca da basına demeç veriyor. Görüyorsunuz değil mi? Yahuç öldü herhalde. Hala mı sakat? Gelsin artık yani. Yahuç geldi. Hadi hayırlı olsun. Galibiyetimiz geldi arkadaşlar. Çat. Evet gençler, gördüğünüz gibi şu an Antalyaspor dibe çökmüş durumda. 18. hafta 12 puan var. Çok aşırı kötü bir sezon geçiriyoruz. Çok kötü kötü, aşırı kötü başladık. Ne yaptık? Transfer yaptık. 6-7 tane transfer aldık. Kadromdan hepsine getir be abi. Nerede o kiralık? Traore 18 yaşında 67'lik. Fındık var. Sinik var. Tamam, bunlar orada olacak. H Sevinç 10, bu da 18. Bunu ben nereden buldum? Toplamda 6 ya da 7 tane transfer yaptık ama şu an ne yazık ki çöpüz. Çöp çöp çöp. Çok kötüyüz. Umarım ilerleyen maçlarda, ilerleyen yani ligin ikinci yarısı daha sağlam çıkarız. Şu an çok dediğim gibi bu videoda en az 10 maç yaptıysam 10'u da mağlubiyettir. Bir tane galibiyetimiz var. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Ne diyorsun hocam? Tamam. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.